Evet arkadaşlar, istikamet direkt Türkiye. Allah'ın izniyle. Full gaz. Macaristan'dan çıkıyoruz. Şimdi çok sıkıntılı yerlere gidiyoruz. Sırbistan'dan Bulgaristan. Gerçi çok sıkıntılı. İnşallah sıkıntı yaşamadan buradan sağ salim Türkiye'mize varmak nasip olur. Haydi Allah. Allahu Ekber. Haydi Allah. Şu anda yol trafik dolu olduğu için zamanımı da bulamıyorum. Böyle kartlarımı, otogram kartlarımı en azından imzalıyorum. Flex için de bayağı bıraktım. Ee, fakat işte orada zamanı olmadığı için çoğunda masa öyle verdim. İmzasız verdim. Bu da tekrar olmasın diye artık her zamanımı kullanıp böyle faydalandırmaya çalışıyorum inşallah. Evet, maalesef şu anda e, Sırbistan'a girmek için uğraşıyoruz ama her şey gördüğünüz gibi full. Geçemiyoruz. Az kaldı inşallah. Yani Sırbistan'a <laughs> Sırbistan'a girmeye az kaldı. Daha rahat bin, bin üç yüz kilometre var Türkiye'ye. Ama yavaş yavaş oluyor inşallah.
Kilometer der Straße folgen.
Evet arkadaşlar, Sırp sınırına baş, e, yaklaştık. Gelmek üzereyiz. Bak burada yazıyor. Avrupa'ya bağlı All Passports. Buraya gitmemiz lazım biz şimdi All Passports'a. Ve Sırp sınırına yaklaştık. Evet. Bakalım burada sıkıntı yaşayacak mıyız? Hayırlısı. Seni akıllı ol şimdi bakıyorum. İnşallah yaşamayız. Çünkü burası artık gerçekten zor olan bir yer başlıyor yavaş yavaş. So. Şimdi Serbia'ya gidiyoruz. Şu anda sıkıntısız geçtik e, gümrüğü. Bakalım Sırbistan'da nasıl olacak? Burada birazcık sıkıntı olabilir. Ama gerçi buralarda daha idare ediyor da Bulgaristan işte bayağı bir sıkıntılı.
Ama yine bayağı var ha geçen sene. Buraya ne geçiyorsa. Evet arkadaşlar, şu anda Sırbistan'dayız. Ee, gittikçe hava sıcaklanıyor, sıcak oluyor. Öncelikle bir Almanya bayağı bir soğuktu yani. yirmi derece falan aşağı yukarı, yirmi yirmi beş. Gittikçe işte Avusturya biraz ısındı, biraz daha sıcaktı Almanya'ya rağmen. Ondan sonra e, Macaristan da bayağı bir sıcaktı. Ve şimdi şu anda araba resmen otuz derece gösteriyor. Yani gittikçe ısınıyor. Bakalım Türkiye kaç olacak acaba? otuz beş mi olacak? Ne olacak? kırk mı olacak? <laughs> Yani gittikçe ısınıyor yapıyor. Yani. Evet. Güya arabamızı temizliyorlar. Çok temizler ya kendileri. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Bulgaristan'a girmiş bulunuyoruz. Ee, gurbetçi arkadaşlarımız burada şu anda geçmek üzereler. Ve gerçekten de full. Evet arkadaşlar, şu anda Bulgaristan'a girmiş bulunuyoruz. Zaten ilk girişimizde e, şeyde gümrükte bayağı bir <laughs> adam yine e, manalar aradı. Sonra sporcudan başladık. Sporcu olduğumu anlattım vesaire. Lazar Angelov'dan anlattık. Bu sefer bizi yine Nazarın sayesinde bıraktı. Sıkıntısız geçtik Allah'a şükür. Vigneti aldık. Vigneti sekiz euro normalde. Adam bizden on euro istedi. iki euro fazla aldı. Hadi yine ona da bir şey demedik. Olsun dedik. iki euro yine bir şey olmaz. Ee, Shell'e gittik. Benzin aldık. Artı e, iki kahve aldık. Ee, normalde bu tutar yüz on bir dinar yapıyor. yüz on bir dinarda altmış kaçtı? altmış ha?
Elli altı. Elli altı.
Ha elli altı idi. Ee, bizden yetmiş euro aldı resmen. yetmiş euro. Aa, yapacak bir şey yok yani. Şimdi bunların tantana etsek, kavga etsek e, burada daima yabancıyız, sıkıntı yaşarız. Daha da bizi batırırlar diye bir şey yapmadık. Şimdi bakalım. Şimdi daha yarın, <laughs> daha yarı yoldayız. Yani daha yarı yol bile değil. Daha girişteyiz. Bu kadar e, şey insan e, imansızlık oldu. Ama e, haksızlık oldu yani. E, şimdi bakalım ne olacak. İstikamet Türkiye inşallah. <laughs> Bakalım hayırlısıyla. Devam inşallah. Bulgaristan'ın yeni yapılmış olan otobanından geçiyoruz ve birazcık hızlı gidiyoruz çünkü artık bıktım gari. Oo ne bu ya? Gerçi daha otoban da herhalde bitmemiş, daha yeni yeni yapılıyor. <laughs> Ama bitmek üzere inşallah. Ulan o neydi? En azından delik vardı yerde. Evet. Gördüğünüz gibi Bulgaristan'da yeni yapılan otobandayız. Hele şükür ya. Artık o kadar saçma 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 sapan yerlere gitmiyoruz. Dağlara çıkmıyoruz. Ve sıkıntılı yaşam artık inşallah bitiyor yavaş yavaş Bulgaristan'da da. İstikamet İstanbul.
Biz gökyüzünü korunmuş bir tavan yaptık.
Evet, Bulgaristan jandarmalar arkadaşlar. Bakın. Jandarma, jandarma. Öyle gidiyorlarsa.
Kur'an, insanların gökyüzü ve atmosfer hakkında çok az bilgiye sahip.
Gidiyorlar. Jandarmalar. Evet arkadaşlar, az kaldı İstanbul'a, yani Türkiye'ye varmak e, şeyindeyiz. E, Bulgaristan gördüğünüz gibi şu otobanı on sene sonra yaptı. Yani anca gidebiliyoruz. Bayağı bir sıkıntı çeke çeke gittik şimdiye kadar. Elhamdülillah şimdi gerçekten de çok rahat gidiyoruz gördüğünüz gibi. Resmen araba full olduğu halde yüz seksen altı e, kilometre yapabiliyoruz. Yol temiz olduğu için neredeyse yüz doksan olacak. Ve şu sınırı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sınır işte Türkiye. İnşallah vardık. Aha yüz doksan gidiyoruz şu anda. Oo maşallah. Daha fazla gitmeyelim. Çünkü direkt şey var. Ona uçup gitmeyelim. Ama gerçekten yağ gibi yol maşallah güzel gidiyor.
Evet. Az kaldı. Gördüğünüz gibi navigasyon iki tane var. Bir bu, bir de o yukarıdaki. Hiçbirisi bu yolu tanımıyor. Anlatabildim mi? Ne Audi'den biliyor ne de bu Garmin'in e, bilmem ne şeyi e, bilmiyor yolu. Yani gurbetçiler, Türk vatandaşlar, Türkiye'ye gidecek olanlar e, navigasyona bakmasınlar. Sadece e, belirli Blodovim neyse vesaire o, o şeye baksınlar, o yola istikamete gitsinler. Ve yüz doksan beş yüz arkadaşlar, yüz basalım mı? <laughs> Evet. Yine bayağı bir heyecanlıyız. O yüzden bir an evvel artık Türkiye'ye varmak istiyoruz. Ee, çok bekleyenlerim var. Çok özledim Türkiye'yi. Arkadaşlarımı çok özledim. Vatandaşlarımı çok özledim. Vatanımı özledim. Ve inşallah büyük projelerle adım atmak ümidiyle görüşeceğiz inşallah Türkiye'de. Selamun Aleyküm.
Onu tamamlayıp içine de ruhumdan üflediğim.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sınıra gelmiş olduk. Şimdi son sınır bu Türkiye'ye. Bulgaristan'a e, çıkış oluyor. Ee, otoban güzeldi. Yani aslında Bulgaristan'ı üç saat içinde geçtik Allah'a şükür. Ama tabii yapacaklarını yine yapıyorlar. Çünkü sınırda yine delik deşik ediyorlar işte arabaları. İnsanları eziyet çektiriyorlar. Gördüğünüz gibi öbür taraf şimdi şu anda e, Almanya'ya giden, giden vatandaşlar. Şu anda Türkiye'den geri çıkanlar. E, tatil bitmiş oluyor. O yüzden hepsi şu anda işte bayağı bir yoğun, dolu. Ve çok bekliyorlar. Allah sabır versin inşallah. Çünkü tek tek bütün arabalar deşiyorlar yani. İçinden yine bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Ya rüşvet vereceksin ya bir şey vereceksin ki adam susacak. Artık kolay kolay da rüşvet alamıyorlar. İşte Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demonstre ediyorlar. Ee, çok vatandaşlar çok beklemek zorunda kalıyorlar. Eziyet çekiyorlar. İşte maalesef Bulgarların böyle bir yapısı var. Artık rüşvet alamadıkları için işte insanlara böyle eziyet çekiyorlar. Rüşvet yasaklar yasaklandı. Kameralar koyuldu. Hiçbir yerde öyle yoktu. Hiçbir yerde. Gördüğünüz gibi her yere geçtik. Hiçbir yerde öyle yoktu. Ta Bulgaristan'a gelen kadar. Bulgaristan maalesef.
Gizli kalması mümkün değil.
Resmen ta arkadan o adamın önüne geçti.
İnanan insanın en önemli özelliği bu önemli gerçeği bilmesi, Allah'ın şanını yüceltmesi ve dolayısıyla sürekli olarak Allah korkusuyla hareket etmesidir.
Hak yiyen bir şerefsiz işte. Maalesef. Türk demekten utanıyorum işte. Bunun gibi şerefsizler yüzünden Türk demekten utanıyorum. Allah iman nasip etsin.
Allah'ın adaleti korkusu bir insanın ahirette kullarının tümünü mutlaka ulaşmasındaki bir özelliktir ve müminin samimiyetinin bir göstergesidir.
Ama işte Allah'ın hükmü haktır, cehennem de haktır, azap da haktır.
Sonraki ayetlerde ise Hazreti Lokman oğlunu dünya hayatında ve ahirette onu hüsrana uğratabilecek kötü ahlak özelliklerinden sakındırmakta, inananları inanmayanlardan ayıran en önemli farklardan biri olan kibirden uzaklaştırmaktadır.
Tabii ki, tabii ki. İşte gördüğünüz gibi işte böyle. Neymiş motor yüzünden yazıkçı olduk. Lan burada çoluk çocuk var. Biz kepaze olmuyoruz, bekliyoruz. Tövbe estağfurullah, Allah'ım sabır ver ya.
İnsanlara yanağını çevirip büyüklenme ve böbürlenmiş olarak yeryüzünde onları hakir ve küçük görmek, Allah'ın üstün güç ve kudretinin farkında olmayan, bunu takdir edemeyen insanlara mahsustur.
İşte maalesef kendi insanlarımız arkadaşlar. Kendi insanlarımız işte. Hepimiz bekliyoruz. Hepimiz bekliyoruz. Sabrediyoruz. Ama kendi insanlarımızdan haksızlık yendiği zaman gerçekten üzülüyoruz. Yani bu olacak bir şekilde değil. İmansızlık işte almış başını gidiyor. Herkes Avrupa özeniyor. <laughs> Avrupa'da böyle pislik yok işte. Ya. Ama niye yok biliyor musunuz? Çünkü Avrupa'da yasalar ağır. Bizimkilerde ne yasa var ne de Allah'ın hakkı ve hukuku bakılıyor. Şükür ya.
Oh, hava çok.
Evet arkadaşlar bakın şu gümrüğe bakın ya. Bizim Türkiye'miz maşallah gümrükten bile belli ya.
Türkiye'deyiz.
Helal olsun Allah'a.
Biz Türkiye'deyiz.
Ah bir de imanımızı kaybetmesek mükemmel olacağız da. Ama inşallah o da olacak. İnşallah o imana yine sarılacağız. İnşallah tekrar bütün Türk milleti ilim, irşad ile bilgilenir, cahil kalmayacak ve böylelikle de Türkiye bir daha Türkiye olacak inşallah. Allah için daha büyük olacak. Allah için hepinizi seviyorum. İnşallah bunu unutmayın. Hepiniz ilim, irşadla uğraşın. Cahil kalmayalım. Allah'a Evet arkadaşlar geliyorum. Türkiye'deyiz şu anda. Girdik Allah'a şükür. Ve bakın full gaz geliyorum. Allahu Ekber. Dur dur, iki yüz olacak, iki yüz olacak inşallah, iki yüz olacak. Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Vatanım hele şükür geri dedim artık. Bu saatten sonra Türkiye'deyiz artık. Hakkın Allah.
Zaten Türkiye'deyiz.
Görüşmek üzere inşallah. Ya Allah ya Bismillah. Hakkın Allah.